Thomas, Amerika'da yaşayan 36 yaşında genç bir erkek. Tatil gününde bir şeyler atıştırırken boynuna bir anda ağrı saplanıyor. Odasına gidip yatağa uzanıyor. Bu bir kramp ağrısı olmalıdır diye düşünüyor. Thomas ağrıyı şu şekilde tarifliyor. Enseme sanki golf sopasıyla vurulmuş gibiydi. Ağrı daha da şiddetlenmeye devam ederken karısı odaya giriyor ve Thomas'ı bu halde görüyor. Ağrısını ciddiye alıp hızlı bir şekilde hastaneye götürüyor. Tüm bu süreç karısı sayesinde 15-20 dakika sürüyor. Hastaneye vardıklarında beynindeki anevrizma patlamış ve beyin kanaması geçirdiği tespit ediliyor. Hızlıca müdahale ediliyor ve Thomas'ın hayatı kurtuluyor. Arkadaşlar, beyin kanamasında baş ağrısı hayatınızda yaşadığınız en şiddetli baş ağrısıdır. Bunun yanında bulantı, kusma, bilinç bulanıklığı, vücudun bir tarafında tutmama, nöbet gibi şikayetler de görülebilir. Böyle bir durumla karşılaştığınızda hiç beklemeden hızlı bir şekilde sağlık kuruluşuna başvurmanız gerekir. Hayatta kalmak için beni takip